Kıymetli dikiş nakış severler, Sır Makina'dan Akif Teke ben, Kahramanmaraş'tan. Arkadaşlar bir tamir bakım için yine bir makine geldi. Ee, bir esnaf abimizin, esnaf kardeşimizin yarım bıraktığı bir makine. Ve buraya not düşmüş. <clears throat> Ne yazmış? Bakın. Kalıp dişlisi arızalı yapılmadı. Peki kalıp dişlisine bakalım. Kalıp dişlisi dediğimiz dişliler bunlar desenleri çalıştıran. Turları döndürelim bir tur. Dönüyor mu dönmüyor mu beraber gözlemleyelim. Şimdi arıza tespiti yapmış, kalıp dişlisi arızalı diye göndermiş. Ama arıza bu değil. Yani bakın tam tur döndü, bitti. Şimdi makinamızdaki arıza nedir? Şimdi onu da size göstereceğim. Hani derler ya, ustanın çekici bin kırmızı. İşte ustanın çekici. yirmi iki yıllık çekicim, bir çekiç darbesiyle yapacağım. Buyurun beraber yapalım. Şimdi bunun, bunun kabahatı şu dilin, milin hareket etmemesi. Şimdi bu mil ne yapıyor? Bakın hareket etmiyor. Kalıptan aldığı hareketi yapmıyor. Ben de size ustanın bin kırmızısını göstereyim. Şimdi bakalım. Gördünüz mü? Kalıp çalıştı. Yani buradaki yazıyı yazan bir usta. Artık adı mı usta, kendi mi usta, onu da siz bilin. Şimdi burada ne yapacağız? Desen aralığını verdik. Makinamızı iğne mili çalışıp çalışmıyor mu diye bakıyoruz. Şimdi makinamızı iğne mili kalıptan aldığı hareketi aksettiriyor. E şimdi neymiş sorun? Arıza tespiti dahi yanlış arkadaşlar. Şimdi makinelerinizi işi bilene teslim edin ki makinelerinizi mundar etmesinler, berbat edip patlatıp göndermesinler. Bakın bir çekiç darbesiyle koldan alacak aksettiren organları yaptık ve makinamızın senkronizasyonunu yapıp tekrar kullanıcısına hizmete sunacağız. Şimdi tabelada yazıyor filanca makina veyahut da makine tamiri yapılır. İyi de kardeşim, nereden aldın bu eğitimi? Hangi ustanın çırağısın? Ha, o kendinde saklı. Peki siz nereden makinacı olduğunu biliyorsunuz tabeladaki yazana? Her yerde her şeyi yazabilir. Parayı veren istediğini yazdırır. Demek ki işi bileni araştırmanız gerekiyor. Saygılar Sır Makina'dan.